Ben çok genç yaşta şeye karar verdim. Öğrenmek dışında, yani ilim, irfan dışında zamana denk ya da zamandan daha değerli başka bir şey bulamadım. Bak kaç sene geçti, yarım asır geçti. Hala kanaatim bu yöndedir. Zamanımı ben o işlere, yani daha iyi bir ayakkabı, daha iyi bir binek filan, daha iyi bir konak bunun için harcamaya değmez. Kuyruğu dik tutalım. Yani ölmeyecek kadar, işte kuyruğu dik tutacak kadar bir şey ekmeğimizi kazanalım, çoluğumuzu çocuğumuzu işte ayakta tutalım. Ama zamanımızı değerli bulduğumuz neyse ona harcayalım. Ben bunu daha basitçe yaşamdan payını eksiltmek diye tanımlamıştım. Yani insan yaşamdan payını eksiltmedikçe bu tutkularının peşinden gidemez. Neyse, bir resim yapmak olabilir, bir saz çalmak olabilir, top oynamak olabilir. Önemli değil tutkunuz. Ama önemli olan tutkunun kendisi, tutkunun içeriği değil. Yaşamdan payını eksiltmedikçe bunu yapamazsın. Hem o olsun hem onu dersen yine olur. Biraz ondan, biraz ondan. Bizde işte piyasadakilerin çoğu öyle. Tutku sahibi kaç tane akademisyen sayabilirsin? Hepsi büyük çoğunluğu vasat zekalar. Yani o belli şeyler var, oraları geçiyorlar. Bilen, onu hem öyle mutlu, onu da yapıyor, onu da yapıyor, onu da yapıyor filan. Ne kadar güzel, dengeyi bulmuş. Ama bu vasat işte.